Mono baskı yaparken kullandığımız e, şeylerden bir tanesi ya da en azından benim kullandığım e, malzemelerden bir tanesi de bu köpük tabaklar. E, bunlar e, çok çabuk şekil alabilen, çabuk kesilebilen, kolaylıkla kesilebilen e, malzemeler. E, ben tabii düz olan kısmını kullanıyorum. Dolayısıyla bu kısımlarını kesiyorum. E, kestikten sonra e, şöyle bir yuvarlak elde etmiş oluyorum. Bunun üzerine e, oyma işlemi yapmadan direkt kalemle çizim yapabiliyoruz. Onun dışında kretuarla ya da falçatayla istediğiniz alanları e, kesebilirsiniz. E, ya da e, ısıtmış olduğunuz bir iğne ile birlikte e, çok çabuk eriyebilen bir malzeme olduğu için iğne ile üzerinden geçtiğiniz zaman e, tabii kendinizi yakmayın. E, dikkat edin buna. E, çok çabuk eridiği için e, rahatlıkla e, yazılar ya da buna benzer şekiller e, oluşturma şansınız var. E, bunları da mesela monobaskıda e, kullanma şansınız var. Örneğin bununla ilgili de bir çalışma yapalım. Şimdi bunun üzerine boya veriyorum. Buradan e, istediğimiz gibi şöyle yapıp üzerine yapmış olduğumuz şekiller, yazılar, e, hepsini beyaz kağıdın üstüne aktarabiliyoruz bu şekilde. Evet, burada olduğu gibi. Evet, şimdi kullanılan yöntemlerden e, bir tanesi de e, daha önce yapmış olduğumuz e, lino çalışmalarını, kalıplarımızı da kullanabiliriz baskı için. E, şimdi burada kullandığımız farklı bir şey var. O da şu. Örneğin e, bu linolün üzerine e, bu şekilde boyayı verip daha sonrasında temiz bir merdane ile e, bunu eğer merdaneniz yoksa e, bu, bu şekilde boyayı verdikten sonra merdanenizi temizleyip onun üzerinden alabilirsiniz. Ya da e, benim burada kullandığım gibi e, temiz bir merdane ile üzerinden geçip bu şekilde, bakın gördüğünüz gibi merdanenin üzerine gelmiş oldu buradaki e, çalışma. Daha sonra bunu e, beyaz bir kağıdın üzerine e, bu şekilde aktarıyorum.
Evet, burada e, tabii sarının üzerine geldiği için e, çok belli olmadı. Belki birazcık daha koyu bir renkle daha iyi bir sonuç elde edebiliriz. Mümkün olduğunca farklı malzemeleri göstermeye çalışıyorum. E, artık bu e, çalışmayı yaparken istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Evet, şimdi e, buradaki boyayı da birazcık değerlendirelim. Onun için şu yaprağı mesela şöyle bir bastıralım. Bakalım dokusu çıkıyor mu? Yani çıktı. Şöyle biraz daha şuradan da yapalım. Yani burada yaptığımız her şeyi aslında değerlendirebilirsiniz. Yani her şeyi e, farklı alanlarda deneyip böyle biraz rastlantısal sonuçlar elde etme şansımız var. Evet, şimdi bunu başka bir kağıtta kullanalım. Ve buradaki temiz merdane ile üzerinden geçip şöyle bunu başka bir alanda değerlendirelim. Evet.